Merhaba dostlar. Bugün sizlere Crassula Afra'nın bakımı ve üretimi ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Biz sukulent severler tarafından çok sevilen bir tür. Hemen hemen hepimizin de ilk sukulenti. Ben de ilk başladığım dönemler, o zamanlar internetten alışveriş yapmayı bilmiyordum. Ve Ünal Kaktüs'e gitmiştik İzmir'de, oradan almıştım. Aldığımda böyle minicik bir boyuttaydı, beş buçukluk saksıdaydı. Büyüttüm. Tahmini de beş yaşlarında, tam hatırlamasam da görüyorsunuz ağaçsı bir formu var artık, gövdesi var. Bana da onlarca yavru verdi ve ürettim sürekli. O yüzden de budama yapa yapa bu formu aldı. Hani bu şekli ben vermek istemedim. Sürekli budandığı için bakın şuralardan görüyorsunuz. Budandığı ve yeni yavrular verdiği için formu bu şekli aldı. Çok da seviyorum onun formunu. Saksısını da zaten yeni değiştirdim. Oldukça derin saksı seviyor. İçerisinde e, benim sukulent ve kaktüs toprağım var. Kendi hazırlamış olduğum. Fakat bahçe toprağında da çok mutlu yaşayabiliyor. Çünkü Ege'de e, ağaç formunda, çalı formunda, bahçelerde, saksılarda birçok yerde görebilirsiniz. Ben çok daha sonra fark ettim e, o çalı formundaki ağaçların aslında Crassula afra olduğunu. Yani dış mekan bitkisi bütün sukulentler gibi ve e, bol rüzgar, bol güneş, bol açık hava seviyor. İç mekanda çok sağlıklı olmaz. Bu şekilde dalları ağaçsı form almaz, yaprakları bu şekilde güzelleşmez. Özellikle kış dönemi bu gövde çok e, güzel renkleniyor. Böyle kırmızı bir ton alıyor şu ağaçsı kısmı. Yaprakları da e, daha böyle güzelleşiyor, form alıyor. Yine yeşil ama hani şu şekilde yeşil değil de bakın bu birazcık gölgede kalmış. Daha e, sevimli ve tombik yaprakları oluyor. Güneşi çok seviyor dediğim gibi. Temmuz-Ağustos dönemi bile benim tüm gün güneşteydi. Çünkü güneşe alışık benim sukulentim. E, güneşe alıştırma videom var, izleyebilirsiniz onu. Tüm gün güneşte yıllardır ve bol rüzgar alan bir yerde, terasımda, sürekli yağmur altında, fırtınanın içerisinde, yani aslında her şeyi tolere edebiliyor. Çok dayanıklı bir bitki. Aynı zamanda diğer sukulentlerden bir tık daha fazla suyu seviyor. Yani suladığınızda bolca sulamalısınız. Benim sulama şeklimi biliyorsunuz. Toprak kurudukça bol suluyorum saksı altından çıkana kadar. Sulama videom da var yine. Bakabilirsiniz. Suyu çok seviyor. Zaten derin saksıda görüyorsunuz. Güneşi çok seviyor.
Aynı zamanda evlere neşe ve şenlik getirdiğine, mutluluk getirdiğine inanılıyor bu yeşim ağacı. Crassula ovata biliyorsunuz para ağacı da o yine Crassula ailesinden farklı bir tür. Onun da bolluk bereket getirdiğine inanılıyor. Böyle halk arasında inanışlar var. Bizim zaten çok sevdiğimiz bir tür. Üretimiyle ilgili o kadar kolay köklenebilen, tutabilen bir tür. Öncelikle uygun bir dalı şu şekilde kesiyoruz. Boyutu önemli değil. Her şekilde tutuyor çünkü. Kuru toprağa dikiyoruz. Sadece şu alt yaprakları birazcık temizleyin. Böyle kuru toprağa diktiğinizde on on beş gün su vermediğinizde zaten hemen kökleniyor. Tam da Eylül geldi ve tam vakti şu an üretim için. Her mevsim üretilebilir. Fakat aşırı sıcaklarda bütün bitkiler biliyorsunuz bir nebze dinleniyor. O yüzden sonbahar dönemi bence en uygun dönem. Bu şekilde diktiğinizde hemen kökleniyor. Şunu çıkarayım. Ben bunları çelik keserek üretmiştim. Bakın harika köklenmiş. Her şekilde keserek üretebilirsiniz ve kestiğiniz yerlerden de mesela şuradan kesmişim. Bakın yavru vermiş. Kestiğiniz zaman bunun da mesela tepesini almışım ve bir sürü böyle yavrular vermiş. Yani her şekilde yavruluyor. Hiç merak etmeyin, her şartta büyüyor. Çok dayanıklı dediğim gibi. Burada eksi beş gördüler ama zirai don yok. O yüzden de hiçbir korumaya almadım. Bölgenizde zirai don varsa zaten bütün sukulentlerinizi korumak zorundasınız. Ama Crassula afra'nın herhangi bir şu ana kadar korunmaya ihtiyacı olmadı. Çünkü gerçekten çok dayanıklı, soğuklara dayanıklı, güneşe dayanıklı, aşırı su aldığında dayanıklı. Yani hemen çürüme yapmıyor. Görüyorsunuz gövdesi ne kadar güzelleşmiş. Anne bir bitki artık. Normalde çok çabuk büyüdüğü ve çok dallanarak, budaklanarak büyüdüğü için böyle budamanızı tavsiye ederim. Budayıp üretebilirsiniz. Aynı zamanda üretim için de tavsiye ettiğim türler arasında. Çok kolay büyüyor çünkü. Sorunsuz büyüyor. Herhangi bir hastalıklara müsait değil. Sadece bitle ilgili bütün sukulentlerde olduğu gibi zaten dikkat ediyoruz. Şu ana kadar hiç hastalanmadı. Yani birçok türüm hastalandı ama Crassula afra hiç hastalanmadı. Bu da onun ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor. Dalların güzelliğine.
Aynı zamanda bunlar birkaç tür bildiğim kadarıyla. Bu da bakın şöyle göstereyim. Verigate türü. Çok büyüktü. Bakın uçları pembeleşmeye başlamış havalar serinleyince. Çok büyüktü. Ben budaya budaya birçok saksıya yedekledim. Çok budadım. Tabii bu kadar büyük değildi. O da bir yaşlarındaydı ama yine büyümüştü. Yine böyle üretim için kestim ama orada bir dal bırakmıştım. O da bakın her yerinden yavrular vermiş. Budandıkça coşuyor dostlar. Kesmekten korkmayın. Şu kısmı, uç kısmı da çok yerlere sürünüyordu. Kesmiştim. Hatta birkaç parçaya ayırmıştım. O da tuttu çok güzel şekilde. Yani buralarda bir yerde, başka saksıda da olabilir. Çok sevimli. Yaprak yapısı gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum. Böyle bir hafif kalp gibi sanki. Suyu aldıkça da tombik tombik oluyor şu şekilde. Eğer susuz kalırsa bitkiniz hemen yapraklar buruşuyor, görürsünüz zaten, hemen anlarsınız. Tüm sukulentler gibi. O yüzden e, susuz bırakmayın. Toprağı kurudukça bol bir şekilde sulayın. Dediğim gibi dış mekanda olmalı, iç mekanda bu kadar sağlıklı büyümez. Güneşi çok seviyor. Ne kadar güneş alırsa formu o kadar güzel olur. Ama tüm sukulentler gibi eğer güneş almazsa formu çok bozulacaktır. Çok uzar, böyle ağaçsı bir gövdesi olmaz. Yeşil yeşil bir gövdesi olur. Ee, ve çok uzayarak böyle şekilsiz bir görüntü alır. Yaprak araları bu şekilde sık olmaz. Görüyorsunuz aslında ne kadar formu güzel. Daha seyrek, daha cılız bir bitkiniz olur. O yüzden tüm sukulentler gibi çok fazla güneşe ihtiyacı var. Yakıcı güneşten hiç benimki etkilenmiyor. Dediğim gibi alışık olduğu için. Ben e, bu sonbaharda üretmeyeceğim. Çünkü çok fazla ürettim. Diğer saksılarda da var. Kestim kestim ve böyle gelişi güzel saksılara diktim. Zaten köklendi. Ama ilkbaharla beraber bu dallar kocaman olacak. Neredeyse e, buna yakın boyuta gelecek. İlkbahara kadar. Kış dönemi de ben çok hızlı büyüdüğünü gözlemledim. Soğuğu aldıkça, yağmur suyunu aldıkça, çünkü bu şekilde yağmura bırakıyorum, daha hızlı büyüdüğünü gözlemledim. Bu da kışı seviyor demek, yani soğuk havaları seviyor demek ve ilkbaharda tam üretim için çok uygun oluyor.
Bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka cevaplıyorum arkadaşlar. Crassula afra'mız bu şekilde. Çok kolay bir tür. Hem bakımı hem üretimi. Hepimizin var. Olmayanlar da mutlaka temin etsinler. Çok keyifli bir bitki. Çok güzel. Şu kızlarımı da görün. Aşırı yaz sıcaklarını atlattılar. Ve bayağı toparlanmaya başladılar artık. Agaveler de hava serinledikçe mutlu olmaya başladı. Bu mavi kaktüsüm de aldığımda çok minicikti. Eski resmi var Instagram'ımda. O kadar minikti ki şu an inanamıyorum. Çok güzel oldu. Çiçekleri aslında çok güzel ama tabii açması uzun yıllar alabiliyor. Gözyaşları güneşi almaya başladıkça, esintiyi rüzgarı almaya başladıkça çok toparlandı. Umarım beğendiniz dostlar. Hepinize sevgiler.